We make the strings
louder.
Herkese merhaba. Bugün basit bir e, T X T dosyasını yazma e, işlemi gerçekleştireceğiz. E, şuradaki kullandığımız obje string control objesi. E, burada bir OK butonu var. Ve bunu da yine yazılım yaparken otomatikman buraya gelecek zaten. Göstermemize gerek yok şu anlık. E, hemen T X T dosyası açma kapama işlemlerine çağıralım. Open create, close file, write text'i kullanacağız. Bunları sürükle bırak mantığıyla buraya sürüklüyoruz. Şimdi şuraya e, create control diyoruz ve gördüğünüz gibi bu kısma otomatikman e, dosya seçme operatörümüz geldi. Buradan istediğimiz T X T dosyasını seçebiliyoruz. E, bir alttaki kısımda buraya create constant diyoruz. Open geldi. Buna e, tıklıyoruz. Open or create, yani dosya varsa açıyor, yoksa yaratıyor. E, bir alttaki kısımda yine create constant diyorum. Burada da okuma yazma, sadece okuma, sadece yazma. Bu işlemleri seçebiliyoruz. Biz şu anda okuma yazma diye seçelim. Bize herhangi bir hata vermeyecektir. Ee, tabii bu üçünün error out ve error in'lerini birbirine bağlıyoruz. Aynı şekilde refnum out, refnum in'leri bağladık. Bu kısımda text. Bu, bu kısım bizim e, veriyi yazacağımız, yani ne yazacağımız, bir string yollayacağız buraya. O kısım zaten close'da da herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şimdi programın biz sürekli çalışmasını istiyoruz. E, bu nedenle sonsuz bir while döngüsünün içine aldık. Dosyayı açma ve kapama işlemlerini bu while döngüsünün dışında bırakıyoruz. Çünkü her işlemde dosyayı açıp kapamaya uğraşacak. Biz bir kere dosyayı açacağız ve en sonunda da kapayacağız. O süre boyunca dosya hep açık kalacak bu şekilde. Ee, gönderme butonumuzu bir if case yapısına bağladık. Yani case structure. Ee, buradan yine sürükle bırak mantığıyla çağırabiliyoruz. Şöyle.
E, butona bastığımızda, yani çünkü bunun Türkçesi şöyle oluyor. Butona bastığımızda veri yapısının içine yazdığımız stringle e, şunu, yani bir satır alta kaydırma string operatörünü string birleştirme operatörüyle topluyoruz ve gelip write text e, dosya işlemine gelip buradan bağlıyoruz. Daha sonrasında da yine close'a gidiyor. Butona basmadığımdaysa yaptığımız hiçbir şey yok. Gelip error in ve error out'ları bağlıyoruz birbirine. Eğer bunu yapmazsak hata alırız. Ve bu şekilde programı bitiriyoruz. Şimdi bir örnek gösterelim hemen. İçi boş bir T X T dosyası. Programı bir kere çalıştırdım. Bakın şu anda hiçbir şey yazmıyor gördüğünüz gibi. Ben buraya yazdım. OK dedim. Ve gördüğünüz gibi yazdı. Şimdi bunu siliyorum. Bakalım başka bir şey yapalım. Yani direkt nasılsın diyelim. OK. Gördüğünüz gibi bir alt satıra attı. Bunun nedeni burada koyduğumuz bir alt satıra geçirme operatörü. Bunu da yine string kısmında line feed constant buradan alıyoruz. Eğer space alırsanız bir satır boşluk bırakır. Tab alırsanız bir tab olarak boşluk bırakır. Line feed alırsanız da bir satır alta geçirir. Empty string constant da e, boş bir string operatörü. Yani boş string atıyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.